Evet arkadaşlar, kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün Mia Teknoloji'den bahsedeceğiz. Öncelikle bu kanalda söylediğimiz sözler, fikirler ve düşünceler hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi niteliği taşımaz. Sadece benim kendi şahsi düşüncelerimi eğitim amaçlı olarak size aktarmamdan oluşacak bir video diyebiliriz. Şimdi başlığımıza bir göz atalım. Mia Teknoloji Metaverse şirketi, şirket para basıyor demişiz. Yeni Yeotek olabilir mi? 100 TL'ye çıkabilir mi? Tavan mı taban mı? ABD'de şirket açıyor gibi bazı önemli konu başlıklarımız var. Bunların hepsini sizinle birlikte inceleyeceğiz arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz, kanalımızı beğendiyseniz videoya beğeni atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Merak ettiğiniz hisseleri de aşağıya yazabilirsiniz. Hepsine tek tek bakacağım. Lütfen düşüncelerinizi de aşağıya yazın arkadaşlar. İnanın şu başlığı hazırlaması bile 15-20 dakikamı alıyor benim. Kolay bir iş değil. Siz de destek olursanız cidden çok güzel olacak diyelim ve sunumumuza geçelim. Şimdi şirketin yönetim kurulu başkanı, adı aklımda değil şu anda. Bugün Bloomberg'e çıktı. Ve birkaç cümle söyledi. 15-20 dakika konuştu arkadaşlar. Hisse artı 9, %8'den eksi 8'lere geldi. Muhtemelen beklenti satın alındı. Yani şirketin başkanı televizyona çıkacak, bir şeyler söyleyecek. Bu beklentiydi arkadaşlar. Beklentiyi fiyatla da yukarı çıktı. Şirketin yönetim kurulu başkanı konuşmaya başlayınca da fiyat aşağıya düştü. Beklenti satın alındı. Biliyorsunuz beklenti satın alınır, gerçekler satılır arkadaşlar. Gerçek olduğu için satıldı. Yani beklenti bittiği için de hisse fiyatı aşağıya düştü diyebiliriz. Şimdi başkan televizyonda ne dedi? Onlara bir göz atalım. Yapay zeka ve Metaverse evreni bizim asli faaliyet alanlarımız. Biliyorsunuz arkadaşlar, Facebook, Instagram'ın ve WhatsApp'ın da sahibi. Günlük hayatta Instagram, Facebook, WhatsApp kullanmayan insan yoktur arkadaşlar. Ne bizim ülkemizde ne de dünyada. İlla ki üçünden bir tanesini kullanıyorsunuzdur. Biliyorsunuz Facebook'ta adını Meta yaptı arkadaşlar. Metaverse dünyasına dahil olmak için adını Meta yaptı. Yani Meta, Metaverse önemli. Gelecekte karşımıza çok çıkacak bir alan diyebiliriz arkadaşlar. Nasıl 15-20 sene önce, 30 sene önce interneti kötülüyorlarsa şimdi de Metaverse'ü kötülüyor olabilir bazı insanlar. Ama geleceğin üstesinden gelemezsiniz arkadaşlar. Gelecek mutlaka gelecek diyelim. Metaverse'de bizim ileriki dünyamızda 10 sene sonra, 20 sene sonra, belki 50 sene sonra internet gibi hayatımızın vazgeçilmezi olabilir. Bu yüzden bu şirketlere erkenden yatırım yaparsanız belki ileriki zamanların milyonların sahibi Milyonerler siz olabilirsiniz arkadaşlar. Milyon milyon paranız olabilir belki. Sadece Metaverse şirketlerinden veya coinlerinden bile. Başka ne demiş başkan, ona bakalım. Büyük iş yükümüz kamudan geliyor ancak yurt dışına yönelme isteğindeyiz. Bitmesini beklediğimiz araştırma geliştirme projeleri var demiş arkadaşlar. Şirket yurt dışına açılmayı planlıyor. Bu da globale açılması hem Metaverse açısından hem de yazılım şirketi olmasından dolayı gayet güzel bir şey arkadaşlar. Çünkü Türkiye'de bir takım sıkıntılar mevcut. Türkiye'de bir sıkıntı olsa bile globalde devam etmesi, globalde bir sıkıntı olunca Türkiye'den devam etmesi şirketin gelecek vaat ettiğini gösterebilir bize arkadaşlar. Önümüzdeki sene için %35 ve %40, %35 ile %40 arasında bir büyüme hedefimiz mevcut demiş arkadaşlar. %35 ve %40 çok büyük bir büyüme arkadaşlar. Şirketin %35 büyüdüğünü düşündüğünüz zaman hisseleri en az %50, %60 büyüyecek demek arkadaşlar. Şu an 3 masa 5 sandalye şirketleri bile mesela isim vermeyelim buradan çünkü o şirketlerin de seveni olabilir. 3 masa 5 sandalye şirket arkadaşlar. Hiç büyüme yok. Aksine şirket küçülmeye gidiyor. Ama hisseleri 2 kat, 3 kat, 5 kat yükselebildiği dünyada %35 büyüyen bir şirketin hisseleri %50, %60, %100 yükselebilir diye düşünmekteyim ben. Siz de düşüncelerinizi lütfen aşağıya yazın. Onun dışında ABD'ye yeni bir şirket kurmak için hukuki süreci başlattık. Metaverse evreninde stratejik iş anlaşmaları yapmak istiyoruz demiş arkadaşlar. ABD'de şirket kurması gayet güzel. Bu beklenti diyebiliriz arkadaşlar. Beklenti satın alınır, gerçekler satılır. Bu şekilde ABD'de yeni bir şirket açması beklentisiyle hisse fiyatlarına etkisi olabilir diye düşünmekteyim ben. Ana hedefimiz Kuzey Amerika ve Avrupa'da yapılanmak ve uluslararası satış ve pazarlama ağlarını yönetmek. Bu da globale açılma açısından güzel bir düşünce diyebiliriz. Toplam sermaye gelirimizin %30'unu araştırma geliştirmeye ayırdık. Yakın zamanda gelişmeleri kamuyu aydınlatma platformundan duyuracağız demiş arkadaşlar. Yani bu da şirketin yakın zamanda kap atacağını, kap bildireceğini göstermekte diyebiliriz. Proje ve platform üretmeye yönelik fon sağlayıcılarla görüşüyoruz demiş. Metaverse başka birçok teknolojiyle birleşecek demiş arkadaşlar. Metaverse'ün de ileriki hayatımızda ne kadar etkili olacağını bilmekteyiz. Şu an bakın Metaverse 1, 2, yapay zeka 3 diyelim. Yani 3-4 tane Metaverse cümlesi kullanmış arkadaşlar bu şirketin başkanı. Demek ki Metaverse'e odaklanıyor arkadaşlar. Şu an aranızda coin takip eden varsa Metaverse coinleri 5x, 10x yaptı arkadaşlar. Mia teknoloji ise sadece 2x yaptı. Metaverse'e yoğun bir ilgi olduğunu söyleyebiliriz. Bu da şirketin Twitter hesabından aldığım bir tab arkadaşlar. Siz de açıklama kısmından şirketin resmi Twitter hesabını takip edip gelişmeleri öğrenebilirsiniz. Şirketin Twitter hesabı açması da gayet güzel bir şey arkadaşlar. Yatırımcısını yalnız bırakmıyor diyebiliriz. Şimdi 2020 ve 2021 bir senelik gelişme arkadaşlar. Cirosuna baktığımız zaman 27 milyon 472 binden 104 milyon 428 bine çıkmış. Yani %280'lik bir büyüme gerçekleşmiş arkadaşlar. Ciro'da gayet güzel, çok çok güzel bir büyüme diyebiliriz arkadaşlar. Karlara baktığımız zaman 9 milyon 245 binden 38 milyon 372 bine çıkmış arkadaşlar. Bu da çok güzel bir büyüme. %315 büyümüş arkadaşlar. Böyle şirketleri kolay bulamazsınız. Yani bir büyüme hissesi diyebiliriz. Aktif büyüklüğü ise arkadaşlar 94 milyondan 144 milyona çıkmış. Bu da %52 büyüme, gayet güzel aynı şekilde. Bir başka sayfaya geçtiğimiz zaman bazı arkadaşlarımız hissenin teknik analizini merak etmiş arkadaşlar. Ben de teknik analizini şu şekilde bir fotoğrafını çektim ve size gösterdim. Şu anda hissenin kapanış fiyatı 34.30 TL arkadaşlar. Şurada bir ikili tepe, şu ikili tepeyi görmektesiniz. Ve ikili tepe yapmış arkadaşlar ise ikili tepeden sonra bugün yine satış yemiş. Şu şekilde baktığımız zaman şurada tam olmasa da yükselen bir trendimiz mevcut arkadaşlar. Buna hani %100 çalışacak diyemeyiz ama şu an çizebildiğimiz tek şey bu arkadaşlar. Neden? Çünkü yeni açılan bir hisse olduğu için pek de analiz grafik işlemez arkadaşlar. Ama ortalama 33.50 bunun destek seviyesi. Destek seviyesine geldiği zaman ben elimdeki Mia teknoloji hisselerini arkadaşlar 37-38 TL'den şu seviyelerde satmıştım arkadaşlar. Hiç tavan bozmadan. Tavan zaten daha sonra birkaç 40 TL'den falan tavan bozdu. Ben 37-38 civarından satmıştım. Şu an 33.50'ye veya daha altına gelirse alım yapmayı düşünmekteyim arkadaşlar. Bu seviyeler kaç olabilir? 33.50, 32 TL ve 30 TL bu hissenin alım konumu olabilir arkadaşlar. Alıp uzun vade tutmayı düşünmekteyim ben. Siz benden etkilenmeyin. Herkes kendi yatırım kararını kendisi versin. Çünkü ben mesela 30 TL'den aldım diyelim. Hisse 20 TL'ye düştü. Ben kaybedeceğim ama benim yüzümden siz de kaybedin istemem. Çünkü ben bunu alırım bir sene iki sene beklerim ama sen bekleyemezsin belki. O yüzden herkes kendi düşüncesine göre yatırım yapsın diyelim. Şu şekilde arkadaşlar alıcı ve satıcılara baktığımız zaman sağ taraftaki bugün alıp satanlar, sol taraftaki ise hissenin açıldığından beri net bir şekilde alıp satanlar. Bugün kim almış kim satmış Deniz, Ziraat bu şekilde 36.90 40 maliyetlerden almış arkadaşlar. Şimdi bizim için maliyetler çok önemli. Neden? Çünkü bakın iş yatırım 784 bin lot net bir şekilde almış. Maliyeti kaç? 32.68. İş yatırım arkadaşlar çoğu tahtada mevcut. Yeni açılanlar özellikle. İş yatırım şimdi 32.68 maliyette toplamış bu hisseyi. Adam kaçtan satacak bunu? 38'den, 40'tan, 50'den falan satacak. Şimdi adam 32'den aldığı hisseyi 30'dan, 28'den, 27'den satar mı? Satmaz. Bu yüzden hisseyi aldığın zaman, hisse düştüğü zaman 32'nin altına düştüğü zaman sen düşünmeyeceksin bunu. Bunu kim düşünecek? İş yatırım düşünecek. Çünkü neden? Senin 1000 lotun, 2000 lotun, 10.000 lotun var. Bu adamın 780 bin lotu var yani. Sen düşünmeyeceksin, o düşünecek. Bu yüzden stres yapmayın arkadaşlar. Adamların maliyetinin altında olduğu sürece stres yapmayın. Mesela 32 bunun maliyeti, hisse 50 TL'ye çıktı. O zaman satmayı düşünebilirsiniz. Çünkü bu adam 780 bin lotu sattığı zaman hisse taban taban gitmeye başlayabilir. Bu şekilde tabloyu takip edin arkadaşlar. Videonun devamının gelmesini istiyorsanız lütfen aşağıya yazın. Herkese iyi akşamlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.